Hocam bir cümlede bir tane örtük anlam olur mu? Birden fazla da olabilir. Bazen iki tane olur, bazen üç tane olur. O cümleye göre değişir. Cümledeki mecazi anlama göre değişir. Biz de bunu deşeceğiz zaten sizde. O yüzden sürecimiz uzun, yolumuz uzun. Biraz emek istiyor. Öyle üç dakikada paragraf taktikleriyle, beş dakikada paragraf taktikleriyle olacak bir iş değil bu. Siz de emek vereceksiniz, oturup düşüneceksiniz, yazacaksınız. Ne demek istiyor olabilir şeklinde. Yorumlayacaksınız. Daha sonra videoyu açıp beni dinleyebilirsiniz. İkinci cümleye geldim. Ne demişim? Kökü maziye uzanmayan şiir. Kökü maziye uzanmayan şiir. Şimdi Ö S Y M böyle bir paragraf verirse arkadaşlar, seçenekte neyi kullanır? Mazi ifadesini kullandıysa seçenekte gelenek der. Gelenek. Veya seçenekte atıyorum eski der. Aynı kelimeyi vermez. Eş anlamlısını veya yakın anlamlısını verir bana. Zaten çeldiriciliği de bu şekilde yapıyor. Kökü maziye uzanmayan şiir, yani gelenekten beslenmeyen şiir, sonbahar rüzgarında savrulan kuru yapraklar gibi. Bak burada bir metafor kullanmış. Kuru yapraklara benzetmiş şiiri. Bir an için göğe yükselir. Bir an için göğe yükselir. Yani bir an için çok